Merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte bir tane video çekiyoruz. Benim Minecraft birinci bölüm bir var ya arkadaşlar. Minecraft bölüm bir. Arkadaşlar işte. Şimdi bunu duraklat bir. Şuraya giriyorum arkadaşlar. Sesi, medya sesini biraz tam yapalım arkadaşlar. Açıyorum medyayı. Şimdi ara, oynatma hızına giriyoruz. İki yapıyoruz. Bakın.
Herkese merhaba. Bir zamanında Minecraft videosu çekiyoruz. Ama arkadaşlar artık Minecraft videolarında e, hayatta kalmayı Ender Dragon'u öldürmeye çalışacağız. Yani ara, arada sırada komik hani Minecraft videoları açabiliriz arkadaşlar. Onun gibi şeyler yapacağız. Şimdi en önemlisi biraz
Arkadaşlar bakın o kadar hızlı odun kırıyorum ki. Arkadaşlar böyle izlemek çok komik oluyor.
odun yoksa benim de yok. Odun.
Ben çoğunlukla böyle bazı videoları böyle izliyorum artık. Çok komik oluyor.
Arkadaşlar bu arada yorumlar kısmında bir şey yaz.
Hatta bu videoda ben bir kere izlemiştim. Araya çok komik bir olay oluyor birazdan.
Arkadaşlar ben sizin
Görürsünüz şimdi.
o yüzden şu an demek istiyorum yani ben hani bir kere video Brawl Stars videosunda bir şey demiştim. Bir şey demiştim işte şunu hatırlamıyorum, şunu yazın demiştim. üç level mi demiştim. İşte bir şey yazın demiştim arkadaşlar. Şimdi işte onu yapam kim yazdıysa onu yapamadım. Yani biliyorsun kayıp bir katamadım. Onun için üzgünüm. Mesela
Bir dakika arkadaşlar, şunu bir durduralım. Ben bir şey yanlış mı yaptım? Oynatma hızı. Evet ki. Başka bir şey daha bakalım. Ee, video görüntüleri.
Büyük tepe güzel, altın elma güzel. İşimize yarayabilir. Al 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 al. Al.
Arkadaşlar biraz kötü. Hadi. Hızlı ol. Hızlıyım ama hızlı ol.
Elma olsun be.
Elmas. Elmas. Benim canım elmasım. Elmas.
Ona göre.
Tamam, bana ne bundan. Bir dakika yazıyı görüyor musunuz arkadaşlar? E, yakınlaştırmak için ekranı dokunmak ve parmak birleştir. Yani bu yazıyı görüyorsanız bilmiyorum. Ben görmüyorum.
Arkadaşlar ihtiyacımızı alıp gidiyoruz. Hı? De bunun şansını ben hiç yaşamıyordum böyle.
Görmüyorsunuz yani bilmiyorum.
Bir kere falan yaşadım aslında. Arkadaşlar. Şimdi biz Sana be.
Hadi be. Hadi git. Gitsene be. Git git git.
Go to go to yeşillik, go to yeşillik.
Şimdi mi geliyor ya? O kısım şimdi mi geliyor?
Go to yeşillik, go to yeşillik.
Şaka bir kısım şimdi mi geliyor?
Yapar. Al. Yem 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 yem.
Başka şeyler yapalım. Şu an çünkü
Geldi arkadaşlar.
İstelezek.
<laughs>
Sende lezzet var mı koçum?
Arkadaşlar bu, bu kızım çok komik ya.
İstelezek. Sende lezzet var mı koçum?
<laughs> Arkadaşlar ya.
Çöle de gideceğiz. Çölü yağmalayacağız geri geleceğiz.
Çok komik bura.
Çünkü çöl, köy çölüne, çöl, çöle ihtiyacım yani diğer çöl olsaydı orada hiç.
İstemezdik.
Ha bir dakika. Çöldeki köye ihtiyacım yok. İşte yemek. Hmm. Arkadaşlar şanslı döndük. Şanslı gideceğiz. Şanslı yaşayacağız. Hadi bakalım.
Sen çekeceğiz. Sen çekeceğiz. Sen çekeceğiz.
Burada madenci var. Bakalım Recep, Esela, Berek. Kalırsa diye bir tane daha ekmek bize pişmiyor. Öyle da Recep nerede? Ne konuşuyorsun? Soyuluyor muyuz diyorsunuz Allah aşkına? Aslında doğru, ben sizi soyuyorum şimdi. Ama ne yapalım? Receplik yapma, Receplik yapmazsak asla zengin olamayız. Ve burada bir şey de varmış arkadaşlar, biz zengin değiliz arkadaşlar.
Arkadaşlar ya. Vallahi şu, hızlı bazen çok komik oluyor. Arkadaşlar hızlı çok komik oluyor.
Ben bunu nasıl
Arkadaşlar biri bazen arkadaşlar bazen hızlı o kadar komik oluyor ki ben bazen yere düşüp gülüyorum arkadaşlar.
Siz bu ben bilmiyorum.
O kadar komik oluyor ki arkadaşlar.
Söylemeyin yağma.
Hızlı o kadar komik oluyor ki.
Kaç şunlardan.
Ah tamam hadi duralım biraz.
Aa, aç.
Arkadaşlar bak şu an yedi dakika. Biz açtık şu an dört dakika hızlı izlemede. Yavaş izlesek şu an biz de yedi dakika falan oluruz.
Demir golem sana ihtiyacım var Recep.
Hadi. Buralar biraz komik değil artık.
Arkadaşlar bu arada bir şey yok. Arkadaşlar bak yani böyle ölürsem her şeyim değil.
Bu kısım. Ay bak bura komik olabilir mi?
Şimdi burada bir yere uyuyalım. Uyuyamıyorsak da. Demir golemi açma zamanı. Demir golem. Demir goleş. Go goleş aman.
<laughs> Gole
Goleş aman neredesin goleş? Ya demir golem gitsin. Recep Tayyip Erdoğan'ı nasıl saklıyorsun? Demir golem, demir golem neredesin? Aa tamam şimdi. Demir golemi bir yere terk etmem lazım. Ben ama hazırsın.
Hadi hadi Recep. Recepliğim berek.
Oldu bitti, gece oldu bitti. Ha demir golem. Vallahi çok korkuttum. Beni Recep be.
Çok yanlış bir şey yapmışım.
Allah! Allah! Arkadaşlar biraz fazla mı abarttık acaba? Kazma. Demir!
Şimdi vuracak arkadaşlar diye hatırlıyorum.
La! Demir golem ben o sağlamlar için bunun adını unuttum. Şş, biraz hatırlamıyorum. Ben bunlar için neler neler yaptım. Ya sen benim kök odalarım nasıl oldu ya? Ben bunun için iki saattir uğraşıyorum. Kapatmayacağım arkadaşlar bu sefer videoyu. on beş dakika sürecek. Canım çıktı şu golemi öldürmeden videoyu kapatmayacağım.
Hatırlıyorum.
Belki iki saat uğraşayım şu golemi öldürmek için arkadaşlar. Ama canım çıktı öldürmeden kapatmayacağım.
Arkadaşlar o kadar sinirliydim ki orada.
Golem sen kendini ne sanıyorsun uşak? Biz uşaklığın kralını yaptık be.
Uçak, daha uçak yapmadan kral oldum. Öldüremedim iki saat şu golemi.
Yok ben bu işin.
Arkadaşlar çok net hatırlıyorum.
Arkadaşlar şapşallık yapacağım. Bunu yapmak istemezdim.
Aslında burada şapşalık yapmıyorum. Taktik yapıyorum. Ama benim orada ilk aklımda ne açmıştı arkadaşlar? Demir golemi vuracağım, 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 vuracağım. Geçmişti. Arkadaşlar.
Buna ne demir golem? Seni öldüreceğim diye inat ettim. Bak güzel bir şey çıkmazsa sana deli olurum ha. Güzel beş tane iyi. Şimdi şunları soymaya devam edelim. on beş olunca kapatacağım dedim arkadaşlar. Vallahi hiç kusura bakmayın. on beş olunca kapatacağım dedim. Yani isteyen ilerletebilir. Ama ben on beş olunca kapatacağım. Ha, şu on beş oldu.
İnat.
Ya hayır on beş oldu. İki, bitti, bitti, bitti.
İnat budur.
Onu ben kapatacağım arkadaşlar ama ben biraz daha gelişeceğim.
İnat budur kardeş, inat budur.
İnşallah da gelişmeyeceğim de.
Şimdi burada onun sessiz açmışım. Çünkü o açında da geliyor yanıma alıyor bunu.
Ve bay bay arkadaşlar. Öldürürse buna saf bebekler ağla.
Arkadaşlar on beş olunca da kapatacağım demişim. Ve kapatmışım. on beş oldu, kapattım. Arkadaşlar ne oluyor lan? Ne çıktı? Çık şundan. Çıksana la. Arkadaşlar on beş olunca kapatacaktım. Ondan sonra şimdi orada bir tane köylü geliyor. Arkadaşımızı yiyor. Ben de orada kaçıyorum. Aslında kaçmıyorum. Köylü öldürüyorum. Öyle kaçıyorum. İşte şimdi arkadaşlar bu video da bitti. Şimdi burada Minecraft birinci bölüm yazıyor. Orada yanlış yaptım. Orada bir bölüm, ikinci bölüm olması lazımdı arkadaşlar. O yüzden yanlışlıkla oldu. Bay bay. Eserinin kıymetine kay kay.